Yanıyoruz yanıyoruz arkadaşlar. Ne kadar sıcak var ya. Selamünaleyküm arkadaşlar. Serkan dayınızın kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün ne yapıyoruz? Bir tane benim bir ineğim var. Onu satacağım. Şimdi müşteri gelecek. Bakalım eğer müşteri de kabul ederse pazarlığımızı yapacağız. İneğimiz burada. Göstereyim size. İneğimiz bu. Körpesi de şu. Bakalım beğenecekler mi? İneğimizin memesinde sihir var. Bir mahane olarak bu olabilir diye düşünüyorum. Şöyle görebiliyor musunuz bilmiyorum yani. Arıza olarak bir tane bu var. Başka da bir kusuru yok hayvanımızın. Eğer pazarlık videosunu çekebilirsek bunun videosunu çekeceğiz danasıyla bakalım. İnek 2,5 aylık gebe. Arkadaşlar aşılattırdım. Danamız da bu ortadaki dana 4 aylık. Bakalım pazarlığımız olacak mı? Evet arkadaşlar. Bakalım adamlarımız geldi şimdi. Ya aleykümselam, hoş geldiniz.
Selamünaleyküm. Hoş gördük Hacı Serkan, ne yapıyorsun ya?
Ne yapayım? Elimde bir kamera sizi bekliyorum ya. Ne ya çantayla mantayla geldiniz?
Öyle mi?
Ne diyorsunuz siz ya?
Ha.
İneği mi keseceksiniz? Ne diyorsunuz? <laughs>
Yok canım yine.
Hayır olur ya. Elinizde bir karı çantayla geldiniz ya.
Evet.
Biz de çek kamerayı işte.
<laughs> Çekiyorum zaten.
Ha, şeyin
Pazarlığımız olursa çekecek yani.
veteriner ya şey Kasım.
He? He.
Kasım'ın çantası bu da
İyi ya, hiç olmazsa ineğe de bakın ya. İşte kontrol etsin her şeyiyle.
ya.
Evet arkadaşlar. Bizim ineği alacak arkadaş veterinerle gelmiş. İşi garantiye alıyor arkadaş.
Evet.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
İneğimiz burada. Gel şöyle gedele içinde danası şu. Karşıdaki şeyi bu. İneğimde hiçbir yerinde bir şey yok. Tek sıkıntısı memelerinde sihir var. O sihirle de doktor baksın.
Birinde mi ikisinde mi Serkan?
He?
Memesinin birinde mi ikisinde mi?
Var var, öbüründe de var da birindeki çok şey, ip bağlayacağım samanın yüzünden şey demiyorum.
Ha yok.
Yani ip bağlasak o kopar da.
Patlatma gene de ya.
Ya o korku yok ya. Hayvan olsa daha çok acıyacak.
Evet.
Veteriner.
Yılan kavunu nereden duydun onu?
Dedim. Onu bizim arkadaş çocuklar bulmuş.
Ha şey yani internetten mi takip şey yapmışsın?
He onu şey yaptım.
Anladım.
Veterinerler dediydi zaten.
Anladım.
Lan arkadaş bu adamlar işi garantiye alıyor ha. Bak bak bak.
Senin ucun değil canım.
Sağ ol. 26 Kasım'da Veterinerim.
Kasım.
Kasım abi.
He.
26 Mayıs'ta aşılattık biz bunu.
He.
Ondan sonra şu Kadir geldi mi ya? Kadir. Sen şey şöyle al kamerayı. Sen bir onları iyice.
Serkan'ın oğlu sen misin?
Benim oğlan bu.
Aynen benim abi.
Hepsi Konya'daki bu
Merhaba.
Ha, merhaba, hoş geldin.
Konya'daki. Konya'daki olan. Küçük olan değil bu, büyük olan.
Hoş geldiniz abi.
Konya'daki mi bu?
He he, Konya'da o da izine geldi de.
Ha, iyi, hoş geldin yani.
Hoş bulduk abi.
Tutayım mı?
Şöyle yanında dur abi. Biz gebeliğine bakın.
Ha, yanında dur.
Pazarlığımız olursa olur, olmazsa şey yapalım.
Ya abi şey değil bu. Burada kesinlikle öyle bir şeyimiz yok. İşinizi şeyini.
Düve de evine erişti değil mi? Evden erişti. Serkan abi.
Nasıl?
Düve de mi evden erişti?
Evde benim satın alma malım yok.
Öyle.
Benim satın alma malım olmaz. Biz hepsi kendi kapımızın.
Öyle.
Bak şimdi satın alma malı şey değil mi? Bunlar danayken böyle seviyor. Hep böyle. <laughs> Ulan yerim ağzını. Bunlar biz hayvanları çok şey yapıyoruz da işte biliyor musun kredilerimizin günleri yanaştı.
Öyle.
O yüzden yoksa bizim her mal satmada hanımla kavgalıyor. <laughs> Şey çek oğlum bak, bir şey ultrason bakıyor. Evet arkadaşlar, ultrasonla bu arada iki içerik bir arada olmuş oluyor.
Hiç sorun değil.
Ultrasonla gebe testi de bu arada yapılmış oluyor. Hatta Kasım abi anlatabilirsin biraz da.
Şu anda ultrason aktif değil.
Bakayım abi önce ultrasonu açtık.
Şu an gidiyor.
Ahmet mi aşıladıydı o?
Yok yok, bunu şey Bünyamin aşıladı.
Hmm.
Ahmet gelmiyor ki, Ahmet'i bulamıyor ki. Sadece kamerayı hayvanların rahmini göster.
Abi tutmuş.
He?
Tutmuş mal.
Ya tutmuştu değil mi?
He.
2 ay oldu diyorum ya.
Ya hayvan gebe.
İyi, o da güzel.
Ben dedim ya ki 26 Mayıs'ta aşılattım. Aşı kağıdı falan var. Bu aşılı 700 lira da şey parası veriyor. Ondan sonra he sorma.
Tohumlama parası.
Sen şimdi yapacağın iş benim tek sıkıntım ne biliyor musun size o şey? Bu hayvan biz makineyle sağıyoruz.
Ne abi? Ben demin dokundum ya o yüzden abi.
Biz elde şey yapıyoruz. Sen sütün de bak. Ha sütün. Ha biraz sonra ben bunu akşam sütünün sağ videosunu çektim. Sütünü de göstereceğim. Sütünün kuyumunun içine kaç kilo süt verdiğini de şey var. Tek senin sıkıntın şey. Elde sağ, elde yine detmez ama sihir eline denk gelir.
Ha, öyle. Ha.
Şey gelir, orada bir sıkıntı olursa olur. Onda zaten bak bunun sana şöyle bir şey var. Veterinerin yanında konuşuyorum ben bu. Bu sene böyle oluyor ya. Seneye bu sihiri kendi atar.
İnşallah, inşallah öyle. Ya ilacını iyi.
İkinciye kendiliğinden atıyor. Benim mallarımda bir iki tanesine denk geldi. İkinci yavrulamasında.
Şimdi abi Ne diyeceksin buna? Ne söyleyeceksin? Kaç lira diyeceksin?
Salayım mı dışarı buyur?
İster sal, ister salma.
Yok mal hazır
Ha
Daha zaten
vereceğim.
hazır meydanda kendini bilirsin.
Mal bende bak göbel göbel körpeği vereceğim bunu
canım.
Ha bak bu yüzden danası da burada.
söyleyeyim. İneğim öldü, ineğe 34 liraya verdik kan sattım.
He.
Kasaba.
He?
İneğimi öldü, ineğim ölmeden yani öyle.
Ya o inek öldü parasına gidiyor. Onlar öldü parasına gidiyor.
34 liraya, 34 liraya verdik hani.
Kasım abi.
O ineğim diyecek diyorsan.
Sen şimdi bu malın içindesin. Sen bir veterinersin. Şimdi az çok şey yapıyor. Ben kalkıp da bak size gerçekten çok aşırı derecede çok fazla paralar isteyip de bayan'a şey pazarlığı yapmayacak yani.
Tamam abi.
Gözünüze alınabilecek şeyiniz. Ben size açık olarak fazla da istemeyeceğim. Ben size 130 lira para istiyorum. Bak 130 lira.
Tamam.
Şimdi bunun bir 100 lira verilmişi var.
Tamam abi.
Bak benim hiç gizlim saklım, beni tanıyan tanır, tanımayan tanımaz.
Öyle. Öyle. Öyle.
Hı.
Yani benim hiç öyle vay anam 3 aşağı 5 yukarı öyle bir şeyim yok.
Öyle.
Benim mert adamımdı. Benim 100 lira verilmişi var. Sen de bundan 130 lira açıkçası vay anam işte 120 dedi şuradan aşağı inmiyor.
Öyle.
Ben öyle şeylere gelmem. Gözünüz alıyorsa yine meydanda.
Sen diyorsun pazarlıksız fiyatın bu yani.
Serkan abi, elini Serkan
He? Pazarlıksız değil, pazarlıklı fiyatı.
Abi bak.
He.
abi elin verilmişini ben de vereyim.
Hiç yap.
Ha.
Ben de vereyim.
Bak 100 lirayı adam vermiş.
Elin verilmişini ben de vereyim.
Biz de yine 100 lirayı vererek ortasını
Yine onu kabulüm. Onu
Hayır ben bak onu
cevapladık.
kabulüm. Onu kabulüm.
verdi de ben sattım mı?
Ya satma satma demem de.
Ben onu kabulüm. <laughs>
Burada ben varım. Belki ben alacağım.
He. Ha, ben şimdi size bir şey söyleyeyim mi? Eğer ki 100 lira, 110 lira falan veriyorsanız hiç kendimizi yormayalım.
Ha.
Ben size açık ve net olarak. Bak pazarlıksız fiyat söyleyeceğim size. İşinize geliyorsa alın, içinize gelmiyor. Size 120 lira. Ama bana 115 lirayı da teklif ederseniz hiç yetmem. Benim ineğim kalsın. Ben kredimi çekerim, borcumu öderim. Onda bir sıkıntı yok. Benim şu anda bankada sıkıntım yok. İnekten muayyer, inekten muayyer.
Abi ineğin iyi tamam.
İneğin tek sıkıntısı o.
İneğin iyi.
Bir şey demiyor abi.
Tek şeyi işte o hayvanı şey yaparız.
Ha tek o, onu da sen yapacaksın. Bu adam senin kaynatan mı?
Abi canı sevdim. Alıcı da umur işte. Ben
Ha.
Ama sen hiç 120 falan deme.
de bak. Bir tek ineğim vardı. Ondan o da
He.
Sen gel 110 de.
kasaba ucu sattık.
Hayır hayır.
Diyelim.
100 lira, 100 lira, 100 lira.
110'a veremem. 110'a hiç uğraşma. Hiç uğraşma. Vallahi uğraşma.
Veririm sana.
Hayır hayır hayır.
Sen beni Hı.
Serkan.
He. Bak ama
Serkan abi canı sevdim.
Şey etme, inat etme. Niye söylüyorsun?
Ben de bunu.
gerçekten güzel. Bak bu inek 150 kağıtlık inek. Ben biliyorum ama şu anda pazarlarda sıkıntı var. Yani pazarların durumu belli.
Ya doğru da ben
Bu adam şimdi siz tecir olsanız yine size vermem yani.
bak hele.
Niye?
Yok abi ben sana
Çünkü pazarlar kapalı. Yasak şey yapıyor. Sen direkt bağlanıyorsun. Damımızı
Ya
Körpe vereceğiz.
götüreceğiz.
sen gel bana 110 lira.
Yok damızı alacağım.
Hayır hayır 110 olmaz.
Damızı alacağım Serkan abi.
Ya gel ya gel.
110 olmaz.
Olsun canı sevdim bak fazla gözüm kesmiyor.
Bak ben hiç hayır hayır. Bak ben şey yapmıyorum. He.
Sen iki daha verek de 110.
Oğlum bir lirayla 2 lira ben sizi yaşma.
Ya.
Ben bu adamla şu anda tanıştığıma şey diyorum.
Ha tamam.
Ya eyvallah sağ ol sağ ol abi.
Ben bu adamla tanıştım. Benim şu anda siz mal alın veya almayın. Hiç şey değil. Ben bu adam bak kaç sene olmuş buraya geldi.
Vallahi ben şimdi yalandan iş çıkmaz.
Daha biz daha yeni tanışıyoruz. He.
Ben Ahmet'le konuşunca telefonda az buçuk neye vereceğini de sordum ben.
He.
Yalandan iş çıkmaz. 110-115 arası dedi bana. Tamam mı? Ama dedi tüccar diyor ki dedi bu dedi bayram aralığı olsaydı bu ineğin 125-130 fiyatı var.
Abi o civarlarda ben onu biliyorum. Ben 140 lira çünkü
Ha öyle.
Ya pazar kapalı
dana 45 liraydı.
Ama
hiç şey yapma.
Dana da inek de 100 liraydı.
ama
100-140 arası ediyordu kurbandan önce.
Abi kısır lira ben de sattım 27 lira 95'e verdim ya
110-115 arası dedi.
Ha, doğru.
Düşünüyor dedi yani.
He.
kurbanda.
Ben sana açık konuşayım. Biz de öyle şey istemek
95'e verdim. Ya.
Nasıl ortasını bulacağız?
birbirimizi kırmayak yani.
Ortasını bırak. Aa 2 lira oldu, 3 lira oldu.
Hayır ben 2 lirayla mal satmam.
Ama 2 lira, ben 2 lira size öyle bir 1 lira 2 lira bir şey değil.
Serkan abi can sen de gene
Ya tamam o zaman sen 15'ine bir şey hayırlaş o zaman. Tamam mı? Şey tamam.
Hadi hayırlı olsun.
Tamam mı yani?
115 lira sana.
Sağ ol, sağ ol
Ha.
Bak vallahi ben yine de sevindiğinizi bilin için
Serkan abi, sağ ol. Yok.
Tamam ben biliyorum Serkan.
ben 120 lira aşağı şey yapmıyorum. O da ha.
Bu adam damızlık yapacak.
Sağ ol. Ya damız oldu.
Biz aracıyız kardeş. Seni de tanıyorum.
Tamam ben de biliyorum tamam güle güle hayırlı gör.
Merhaba ettiğimiz arkadaş.
İnek hiç öyle şey dört dörtlük bir şey yaptı.
Selamlaştığımız, şey ettiğimiz arkadaşsın.
Ama bak memesinden dolayı veterinere onun çaresini ben yılan kabuğuydu şeyiydi ben onları yedirdim.
Tamam. Ya o artık
Abi öyle de bir tane reklam zaten 5 lira bak.
Ya 5 lira bu adamlar almayı sen de ya seni kaynatan bu da.
Ya ben
Arkadaş.
Zaten almıyor, zaten almıyor benden. Zaten almıyor.
Hayır sen bu adamı ileride kurtar şeyinden. <laughs> O elinden geleni yapar.
yok elinden geleni yapıyor. Yapar.
Veterinerlerin işi şeyi zor yani şeyde.
Yapıyor. Yok iyiydi bu. Sen işin yani o
Ben yok yeni tanıştırıyorum ya.
Ama yine tanış.
illa bunun şey demiyorum da belki bazen veterinerin
Yine de tanış, benim damadına tanış.
Tabii tabii.
denk gelmez telefonu var.
Aynen aldık şey yaptık yani.
Bazen geldi. Geliyor yani öyle yüzü yumuşaktı.
Yine benim damadına tanış. Karını görme, zararını görme.
Ya.
Vallahi.
Aşık el becerisine, her türlü yani ameliyatına, doğumu.
Göreceğim bakalım el becerileri, bel becerileri. Bir iki tane aşı yaptırırım.
Öyle. Ha.
Aşı da inekler tutuyor mu tutmuyor mu o zaman görüşürüz.
Ha.
<laughs>
Sen bir kısmını şey büyük malları sürdün sen değil mi?
Evet. Her sürdüm bu kalsın bize.
Ha.
Evet arkadaşlar ineğimizi 115 bin liraya sattık. Güle güle hayrını kat kat güle güle hayrını görsün.
Ali Koç muhtarıma de, Ali Koç muhtarıma Çiftçioğlu köyünden sattık, hayrını görsün de.
He. Çiftçioğlu köyünden Ali Koç.
Eski muhtar,
Muhtarımız.
Eski muhtara satmışız.
eski muhtarı.
Daha ben tanımıyorum ama.
Güle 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 seni harca.
Evet.
Hepsiyle daha pazarı yapamadım
Hadi güle güle hayrını görsün.
Oo, Selahattin abi.
O da kışın muhtarı.
Vallahi seni de arayacaktım artık da artık kendi aramızda hallettik ne de.
Hallettin mi?
Ya bunun sesi gür çıkıyor.
Hallettik. 115 liraya verdik Selahattin emmi.
O şimdi şeyden bastırı bastırı pazarı ben de yapamadılarsa hemen dedim
Bastırıyor bizi. Al canım. Teşekkür ederim.
<laughs> Yo yo.
halledeyim 2 dakikada.
Hadi kendinize iyi bakın. Arkadaşlar Serkan dayınızın kanalına ya söyleyecek kelime. Ya videoyu da kapatamadım sizin gibi. <laughs>
İzliyorlar mı arkadaşlar? İzleyen var mı?
Ne diyeceğim arkadaşlar kendinize iyi bakın. Serkan dayınızdan selamlar. <laughs> Anca böyle kapatak.